Merhabalar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Bu konuda daha evvel dört tane videom vardı. Bu da beşincisi. Çok kısa, öz, net bir şekilde intihalin ne olduğu, intihali nasıl en kısa sürede düşürebileceğimizi ve intihal raporundaki benzerlik oranının ne anlama geldiğini anlatacağım. Şimdi bu ekranda yansıttığım sistem Turnitin sistemi. Bütün akademik çevrelerde, bütün okullarda, yani bütün ciddi kurumlarda olan bir sistem. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, yeşille gösterilen çalışmalar, bunların hepsi bu arada ödev ve yaklaşık olarak burada yüz küsür, yüze yakın yani en azından doksan beş tane ödev var. Gördüğünüz üzere doksan altı olmuş. Ee, buradaki e, renk arkadaşlar çalışmanızın intihal oranının kabul edilebilir seviyede olduğunu gösteriyor. Bakın yeşil demek evet kabul edilebilir bir çalışma. Dolayısıyla yüzde yirmi beşe kadar yeşil, yüzde yirmi beşten sonra sarı ve yüzde elliden sonra kırmızıyla işaretlendiğini göreceksiniz. Kırmızı renk şu demektir. Tek bir anlama gelmekte. Hocalarınıza şu mesajı veriyorsunuz. Benim çalışmam intihalli ve benim çalışmamda akademik olmayan bir takım akademik hırsızlık var. Akademik olmayan bir takım ifadeler var. Yani bu çalışmanın çok büyük bir kısmını ben başka kaynaklardan aldım ve kendime mal ettim. Kısaca akademik hırsızlık yaptım demiş oluyorsunuz. Hocalar ödevlerinizi veya tezlerinizi sisteme yüklediği an itibariyle zaten sizin benzerlik oranınızı görecek. Sevgili arkadaşlar, ben sizin için bugün çok kısa bir örnek üzerinden anlatacağım ve net bir şekilde intihal sorunundan kurtulacaksınız. yüzde otuz sekizlik bir çalışmayı tercih ettim çünkü bu slottaki en yüksek benzerlik oranı oydu. Hemen bakalım bir öğrenci arkadaşımızın çalışması. Bakın burada ilk paragrafta e, algılamış. Zaten şurada yüzde otuz sekizli kısma tıkladığınız an itibariyle buradaki benzerlik oranını görebilirsiniz. yüzde dokuz bir akademik çalışma için çok yüksek bir orandır arkadaşlar. Bunun yüzde iki, yüzde bir civarına indirilmesi gerekir. Eğer bir kitap yazıyorsanız yüzde ona kadar akademik çevreler, özellikle hukuk çevreleri açısından söylüyorum, yüzde ona kadar kabul ediyorlar benzerliği. Ama bir tez yazıyorsanız e, lütfen bu kadar yüksek alıntı yapmayın. Zaten hocalar da önerecektir, e, tavsiye edecektir size bunu yapmamanız gerektiğini. Dolayısıyla bakıldığında Turnitin çok hassas bir sistem. Bakın bir paragraf, hatta iki paragrafın komple üç numaralı kaynaktan, mor renkte gösterilen üç numaralı kaynaktan alıntı yapıldığını, yine aynı şekilde iki numaralı kaynaktan bir tezden yararlanıldığını görmektesiniz. Burada bu çalışmada yüzde otuz sekiz sarıyla da olsa, yani kabul edilebilir gibi, gibi diyorum çünkü yüzde yirmi beşin altındakiler kabul ediliyor gibi de olsa bu çalışmada bir intihal yapıldığının açık bir şekilde delilidir sevgili arkadaşlar. Yapmanız gereken şey şudur. Hemen size bir örnek üzerinden açıklayayım. Bakın bu e, paragrafı, daha doğrusu bu cümleyi sizin için internetten aldım. Küreselleşme yazıldığında ilk çıkan makaleden bir cümleyi aldım. Yapmanız gereken şey bu cümleyi olduğu gibi kullanmamak, benim yaptığım gibi komple değiştirmek ama aynı anlamı verecek şekilde. Bakın şöyle diyor cümle. Farklı araştırmacılar tarafından farklı şekillerde tanımlanan.
Ben ne söyledim? E, neyse cümleyi tamamını okuyayım. Küreselleşme kavramının altına yatan ortak fikir ekonomilerin ve toplumların aşamalı bir şekilde bütünleşmesidir. Ben beş kelimeyi ard arda gelmeyecek şekilde, hatta üç kelime bile ard arda gelmiyor. Yani bu paragrafı koyarsanız yüzde bir bile çıkmayacaktır intihal. Şu şekilde ifade ettim. Küreselleşme kavramı her ne kadar farklı araştırmacılar tarafından farklı bakış açılarıyla değerlendirilse de küreselleşme kavramının altında yatan ortak fikir toplumların ekonomik ve toplumsal açıdan ortak bir iz düşümde birleşmesidir. Görüldüğü üzere sevgili arkadaşlar, intihalden kaçınmanın tek yolu kendi cümlenizle özellikle beş kelime ard arda gelmeyecek şekilde o paragrafı veya o cümleyi özetlemektir. Tabii ki bu kısma da atfınızı yazmalısınız. E, atıf nasıl yazılır videolarımdan bakabilirsiniz. A P A altı veya A P A yedi yeni çıktı artık. Akademik çevreler A P A yedi kullanmakta. Yaparak intihalden kaçınabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi İntihal çok ciddi bir sorundur. İntihal nasıl düşürülebilir sorusunu bu şekilde sizlerle yanıtlamış olduk. Çok teşekkür ediyorum. Herkesin güzel bir gün geçirmesini dilerim.